Suudi Arabistan'ın idam ettiği kişiler arasında İran tarafından Şii din adamı olduğu ileri sürülen ve Tahran hesabına çalışma yapan bir kişinin de yer alması iki ülke arasındaki gerilimi yükseltti. Suudi Arabistan'ın Tahran Büyükelçiliğine saldırı düzenlendi ve yakıldı. Aynı ülkenin Bağdat Büyükelçiliğine ise roketli saldırı gerçekleştirildi. Bağdat ve Şam yönetimleri İran'ın yanında pozisyon alırken Arap Birliği, Sudan, Katar, Kuveyt, Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler elçiliği saldırıya uğrayan Riyad'a siyasi ve fiili destek verdi. Ankara ise her ne kadar tarafları gerilimi düşürmeye davet etse de hatayı Tahran'da görüyor. Bir kere İran, Irak ve Suudi Arabistan gibi ülkelerde idam cezası yeni bir uygulama değil, oldum olası zaten vardı. Amerika Birleşik Devletleri işgalinden sonra eski Irak lideri Saddam Hüseyin'in de Washington'un azmettirmesiyle bir kurban bayramında kameralar karşısında asılarak siyasi cinayete kurban edildiğini unutmadık. İran her yıl yüzlerce kişiyi idam cezasına çarptırıp infaz ediyor. Tahran rejimi Suriye'de dört yüz bine yakın insanın diktatör Esad tarafından katledilmesine destek verdi. İran destekli eski Irak Başbakanı Nuri Maliki kurduğu özel orduyla on binlerce Iraklıyı katletti. Yine İran destekli Husilerin çıkardığı isyanla Yemen'de kırk bin Sünni veya muhalifin en acı işkence ve acılarla katledildiğini de biliyoruz. Bu İran mı idama karşıymış? İran idama karşı değil. Tahran yönetimi kullanmakta olduğu kendi adamlarının deşifre olup idam edilmesine karşı çıkıyor. İran'ın Suudi Arabistan'a diyecek ne sözü olabilir ki? İran, Riyad'a kafa tutarak kendi suçunu bastırmaya çalışıyor. Tahran rejimi, Şam ve Moskova ile birlikte her gün Suriye'de korkunç katliamlar yapıyor. Bunu her gün görüyoruz. İran iki bin on beş yılı içinde yüz seksen dokuz muhalifi vinçlerde sallandırarak idam etti. Bunlardan otuz iki kişi din alimiydi ve çoğu Sünniydi. İran, son çıkışıyla geçen ay açıklanan İslam İttifakı'nın merkez ülkesi olarak gördüğü için Suudi Arabistan'ın imajını bozmaya çalışıyor. Şiilik maskesiyle din istismarı yaparak faşizan bir Pers İmparatorluğu kurmayı hayal eden İran, bölgede bazı hassasiyetleri kaşıyarak mezhep çatışması üretmeye ve mezhepçilik dürtüsü üzerinden taraftar kitleleri oluşturmaya çalışıyor. Tahran, Irak, Suriye ve Yemen'de zaten devam eden iç çatışmaları mezhep savaşlarına dönüştürme peşinde. Irak ve Körfez'de mezhep çatışmalarını ateşlemek ve yaymak istiyor. Hatta mümkün olsa Ayetullah Nemr'in idamı üzerinden Suudi Arabistan'daki Şiileri de mobilize etmeyi amaçlıyor.
Ama Suudi yönetimi bugüne kadar ülkedeki Şiilere karşı ayrımcılık yapmadığı için Şiilerin önemli bir sıkıntısı yok. İran'ın dolduruşuna ve gazına gelmeyecek kadar da bilinçliler. Zaten özellikle ülkenin Yemen sınırına yakın bölgelerinde daha önce Şii kesimler üzerinden sahnelenen provokasyonlar sonuç vermemişti. Fakat İran krizi derinleştirebilir. Tahran, yirmi yedi Sünni din alimini idam kararı aldı. İdamların her an gerçekleştirilebileceği aktarılıyor. Bu durum mezhep çatışmalarını körükleme anlamına gelir. Böyle bir adım zaten istikrarsız olan ve şu an en az üç parçaya bölünmüş olan Irak'ın olmayan toprak bütünlüğünü iyice berhava edebilir. Körfez ülkelerini de etkileyebilir. Böylece IŞİD gibi örgütlerin ise ekmeğine yağ sürülmüş olur. Buna hazırlıklı olmak gerekir. Orta Doğu'da Irak, Suriye, Lübnan üzerinde mezhep istismarıyla faşizan bir nüfuz kurmaya çalışan Tahran rejimi bu nüfuz alanını Körfez ve Yemen üzerinden genişletmek ve derinleştirmek istiyor. İran'ın bu hedefine ulaşması demek, Suudi Arabistan'ın kuzey, doğu ve güneyden yani üç yönden kıskaca alınması demektir. Böyle bir tehdidi hiçbir ülkenin hoş karşılaması ve kabullenmesi beklenemez. Suudi Arabistan'ın Yemen, Körfez ve Suriye'de sert askeri tedbirler alması ve agresifleşmesi böyle bir haklı sebepten kaynaklanıyor. Ve ne pahasına olursa olsun bu beka sorunu karşısında geri adım atmayacaktır. Tahran'ın bu faşizan siyasetinin Türkiye açısından önemine gelince, eğer muvaffak olabilirse, bir yandan Suudi Arabistan'ı çembere alacak olan İran, Suriye ve Irak'ı bloke etmesiyle Türkiye'nin önünü kesmiş ve diğer İslam ülkeleriyle karasal bağlantılarını koparmış olacaktır. Dolayısıyla böyle bir hamle karşısında Ankara'nın da sessiz ve tepkisiz kalması asla beklenemez. Bu durum Türkiye içinde beka sorunudur ve neye mal olursa olsun buna karşı siyasi, askeri en sert karşılık verilir. İran tarihte defalarca yaptığı gibi yine ateşle oynuyor ve İsrail dahil olmak üzere İslam düşmanlarıyla işbirliği yaparak Müslümanlara ihanet ediyor. İslam tarihinin kırılma ve geçiş dönemlerinden birine şahit oluyoruz. Belki de en büyük kırılmaya. Mevcut dünya düzeni yıkılıyor. Yeni bir düzen kurulacak. Mevcut düzen yıkılırken bazıları o enkazın altında kalacak. Uyarıları dikkate almaz ve böyle devam ederse İran'da enkaz altında kalanlardan biri olacak.